Selamlar evlat. Güzel bir soru parçalayacağız. Gümüş, bakır, civa yarı soy metallere kezzabın derişiği etki ettiğinde azot dioksit gazı açığa çıkıyor. Azot dioksitte evlat oksitlerde oksijen eksi iki aldığından azot artı dört yükseltgenme basamağına sahip. Oksitlerde oksidi oluşturan elementin yükseltgenme basamağı max değere ulaşmamışsa yanar evlat. Azot beş A grubunda olduğu için max değer artı beş, şu an artı dört durumda olduğu için azot dioksit yanıcı bir gazdır. Bir ametal oksit olan azot dioksitte oksijen sayısı ametalden daha fazla olduğundan asit karakterlidir. Suyla buluştuğunda kezzaba, aside, kuvvetli bir aside dönüşeceğinden tahriş edicidir, aşındırıcıdır. Toprağın, suyun pH'ını değiştireceği için çevreye zararlıdır. Yanıcıdır evlat, yakıcı değil. Kimyayı parçalamaya devam, işin rast gelsin evlat.